Arkadaşlar merhaba. Anayasa denemesi 2 ile devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi maddi yaptırım türü değildir arkadaşlar? Butlan, cebri icra, kademe ilerlemesi durdurma, iptal dışlama. Arkadaşlar dışlama manevi yaptırım türü olduğu için cevabımız Edirne. Hangi kaynaklar bağlayıcıdır arkadaşlar? Yani bu tür sorular çok gelmektedir. Arkadaşlar kanun bağlayıcıdır. Örf ve adetler yazısız kural olmasına rağmen bağlayıcıdır. Ama yardımcı kaynak olan yargısal içtihatlar bağlayıcı değildir. Cevabımız Diyarbakır. Bu soru da çok karıştırmakta arkadaşlar. Hangisi suçun maddi unsurlarıdır? Arkadaşlar maddi unsurlar ihmal ve icradır. Manevi unsurlar kast ve taksirdir arkadaşlar. 1-3 cevap. En sert ve en kazuistik anayasamız 1982 anayasamız arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi kaç üyeden oluşmaktadır arkadaşlar? 15 üye. Yüksek Seçim Kurulu ne zaman kuruldu arkadaşlar? 1950 yılında. TBMM kararıyla milletvekili düşen milletvekili kaç gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açabilir? Arkadaşlar 7 gün içinde iptal davası açabilir. Anayasa Mahkemesi de 15 gün içinde cevap verir. TBMM genel ve özel af kararı için en az kaç oylama gerekmektedir? Arkadaşlar yine 3 bölü 5 600 ile çarparsak 360. Sayıştay üyelerini kim seçer arkadaşlar? TBMM seçer. Cumhurbaşkanı kim seçer arkadaşlar? Halk seçer. Hangisi yüksek mahkemeler değildir? Bu soru da çok gelmektedir. Sayıştay bir yüksek mahkeme değildir arkadaşlar. Ayrıca askeri yargıtay ve askeri idare mahkemesi de yüksek mahkemeler arasından çıkarılmıştır. Onu da bilelim arkadaşlar.
Türkiye'de internet bağlantısı ilk nerede gerçekleşti arkadaşlar? ODTÜ. Bu da bir güncel bilgi. Bu da çıkabilir arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Sayfayı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.